Biliyorsunuz Milli Uzay Programımız kapsamında iki bin yirmi üç yılında bir Türk vatandaşını, tekrar ediyorum, bilim misyonuyla uzaya göndereceğimizi daha önce ilan etmiştik. Bu açıklamamızdan sonra başvuruların yapıldığı web sitesi beş milyondan fazla görüntüleme alırken otuz beş bin kişi de sisteme kaydoldu. Başvurular yirmi üç Haziran akşamına kadar devam edecek. Bak tarih veriyorum. yirmi üç Haziran. Bu milli göreve oldukça yoğun ilgi gösteren herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Uzay misyonunu küçümseyenlere, aklınca alay edenlere de rastlıyoruz. Hatta biri çıkmış, her şey bitti, şimdi sıra uzaya mı geldi diyor. Tabii bunların böyle işlere vizyonu yetmez. Bunlar bırakın uzaya insan ya da roket göndermeyi, gökyüzüne kağıttan uçak bile fırlatamaz. Çünkü bunlar dün insansız hava araçlarıyla da alay ediyorlardı. Şimdi bizim insansız hava aracımız var mı? Var. Bizim SİHA'larımız var mı? Var. Akıncımız var mı? Var. Şu anda üretime yetiştiremiyorlar. Böyle bir konumdayız. Bir de bunların mühimmatına gelince, mühimmatları itibariyle de artık bunların mühimmatını da biz yapıyoruz.